Annemin haberi bile yok boşandığından.
Salak salak konuşma. Öyle olsa nasıl boşanacağız?
Ya sen nasıl bir adamsın?
Doğru konuş.
Kim o kadın? Aldattın mı sen annemi?
Bak saçmalama, tamam mı? Bunların hepsi annenin uydurmaları. Bunları bahane edip zaten boşadı beni.
Ya yalan söyleme. Defne anlattı bana her şeyi. Ali ile kızı alıp bir de utanmadan o kadının evine götürmüşsün. Sonra da basıp gitmişsin. Nasıl yaptın ya bunu anneme? Hiç mi için acımadı?
Bak kas kafalı. Eğer hata bende olsaydı hakim velayeti bana vermezdi. Anladın mı? Velayetiniz bende. Ben ne istersem onu yapacaksınız.
Yok öyle iş.
Yürek mi yedin oğlum sen? He? Almanya'da kavgaya karıştın. Burada geldin adam bıçakladın. Sonra gelip babana dikleniyorsun. Sen değil miydin 2 gün evvel baba gel beni kurtar diye zırıl zırıl ağlayan? Onun için benim kafamın tasını attırma, düş önüme.
Geleceğim, geleceğim. Geleceğim de baştan konuşalım. Senin için gelmiyorum. 18 olduktan sonra basıp giderim. Bir daha da yüzümü göremezsin. Sen de ondan sonra ne halt edersen edersin.
Ne diyorsun lan sen?
Bitti diyorum, bitti bitti. Artık bizi unut. Bundan sonra biz yokuz. Madem öyle, bundan sonra herkes kendi yoluna.
Ulan benim kafamı kızdırma, kafanı kırarım lan. Kafanı kırarım.
Dur bir dakika, bir dakika. Babamlar. Baba.
Tamam sen git, ben Seyit Ali'yi getiririm.
Doğru düzgün konuşacaksın benimle.
Ya baba ne yapıyorsun, bırak. Ya baba bırak Kerem'i.
Ya sen çek buraya ya. Ya size ne oldu Allah aşkına ya? Ha? Antep'in havası mı dokundu size?
Baba.
Kime dikleniyorsunuz siz?
Ya baba kolumu bırak, canımı acıtıyorsun.
Oğlum gücü ancak kadınlara yetiyor.
Bırak.
Bıraksana.
Ya sen çek bir şuradan be.
Ya ne yapıyorsun? Yavaş olur musun sen ya? Karşında kadın senin ya.
Ulan sen kimsin be?
Kimsem kimim ki? Böyle davranamazsın sen, tamam mı?
İstediğim gibi davranırım. Babalarıyım ben onların.
Kızım bu çocuk yine nereden çıktı?
Ya Kerem dur, şimdi sırası değil. Konaktan bizi o getirdi.
Ya sen niye bunun yanında taşıyorsun?
Anlatacağım, dur.
Bak delikanlı. Efendi ol, önümden çekil, benim canımı sıkma, anladın mı?
Çekilmiyorum ya, ne yapacaksın?
Annem arıyor. Anne neredesin?
Ver bakayım şunu sen bana. Anne falan filan yok. Ne geldiyse başımıza onun yüzünden geldi zaten.
Artık anneme dil uzatma.
Lan sen sus be.
Baba telefonu ver, annemle konuşacağım.
Annem falan filan yok artık. Madem kurtar dedim beni, o zaman benimle beraber geleceksin ve unutacaksın, anladın mı?
Abi Allah'ın aşkına daha çok hızlı gidemez misin?
Ya yürüse! Ya yol ver, yol!
Yürüyün gidiyoruz.
Ya bir sakin olur musun sen lütfen?
Lan kardeşim sen kimsin ya? Nereden buldunuz bu herifi? Bu herif kim ya? Ne zannediyorsun sen kendini?
Bak abi büyüğümsün, sana saygımdan susuyorum, beni sinirlendirme.
Çekil git önümden.
Gitmiyorum.
Defne al şunu.
Babalarıyım ben onların. Nereye istersem oraya götürürüm.
Yok öyle dava, zorla güzellik olmaz.
Vallahi ağız burun gireceğim şimdi.
Lan benim kafamı tasını attırma kardeşim,
Ya
Ne yapacağım?
sen manyak mısın?
baba.
Ne yapacaksın?
Ya sakin ol sen.
Ne yapacaksın?
Uf!
Bir sakin olsana sen.
Ya adam görmüyor musun? Zorbanın teki ya.
Ya tamam karışma sen, biz aramızda halledelim, dur. Ya tamam haklısın ama görüyorsun daha çok sinirleniyor, yapma.
Ne var kardeşim? Zır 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 ne? Ne? Ne?
Keyfimden aramıyorum. Melek geliyor havaalanından. Aklı sıra çocukları alacak.
Emin misin? Buraya mı geliyor? Yok öyle dava. Çocuklar benimle beraber. Uçağa atlayıp gidiyoruz. Kurtuluyoruz bu Antep cehenneminden.
Bana bak. Sadece çocukları değil, Melek'i de alıp götüreceksin. Hiç kimseyi ardında bırakmayacaksın, anladın mı?
Lan amma uzattın anladık be. Üf.
Baba.
Ne?
Annem geliyor mu?
Sana ne?
Baba annem gelmeden hiçbir yere gitmiyoruz.
Bak kızım, biz annenle boşandık. Almıyor mu senin bunun kafan? He? O istediği yerde kalabilir. Siz benimle beraber geliyorsunuz. Bu kadar.
Melek abla gelmeden hiçbir yere gitmiyorsun.
Bak delikanlı, bu çocukların velayeti bende. Bana polis çağırtırtma. Anladın mı?
Bir çağırsana bir hadi ya. Bir çağır hadi ya. Hadi.
Tamam, tamam, tamam dur. Sakin ol.
Ya adam yaka paça sürüklüyor sizi, görmüyor musun?
Tamam, tamam. Dur.
Hadi kardeşini al gel hadi.
Ne diyorsun ya?
Bir dakika ya. O zaman şöyle yapalım. Siz burada kalın. Dayınız yolda annenizle beraber geliyor. Dayınla beraber halledersin bütün işleri. Tamam. Biz gidiyoruz.
Kerem.
Defne hadi.
Kerem annem.
Defne gel annemi içeride bekleyelim. Ben o dayım olacak adamla bir daha karşılaşmak istemiyorum.
Nasıl? Gidiyor musunuz yani şimdi?
Her şey için çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Allah'ım yardım et ne olur kalkmamış olsun ne olur. Ay burası giden yolcu.
Ben arabayı park edip geleyim ha.
Ha, şunu al. Dur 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 pardon. Pardon pardon. Pardon. Ay Entschuldigung. Entschuldigung pardon. Ben geçebilir miyim?
Hanımefendi biz de bekliyoruz burada, yolcuyuz ama.
Lütfen izin verin. Tamam ne olur izin verin lütfen. Entschuldigung. Ne olur.
Hanımefendi nereye hanımefendi? Hanımefendi, hanımefendi nereye gidiyorsun?
Lütfen. Bir saniye.
Melek abla, Zafer, bizden tamam lütfen.
Ne olur yardım etmeniz lazım. Ömer. Çok teşekkür ederim.
Lütfen gel abla.
Ömer çocukları gördün mü?
Geçtiler abla, pasaporttan geçtiler.
Geçtiler mi? Pasaport nerede?
Gel gel.
Kerem! Defne! Defne! Kerem! Kerem! Geçmek zorundayım. Geçmek zorundayım. Geçmek zorundayım. Ay, lütfen. Lütfen mecburum bir dakika. Dur. Dur. Lütfen yardım edin mecburum. Saniye ne olur. Yalvarırım çocuklarım.
Buyurun Melek abla.
Buyurun. Buyurun şöyle.
Bekleyin. Uçak bekletin. Bekleyin. Uçak bekletin. Defne. Kerem.
Anne.
Oğlum. Uçak bekletin. Anne. Kerem. Defne. Kerem.
Aynen böyle işi.
Hocam oğlum bir dakika. Bırak. Yalvarırım bırak.
Ne oluyor ya?
Ne olur.
Bırakın annemi.
Bırak gitmiyorsun, gitmiyorsun.
Bırak, görmüyor musun annemi?
Gitmiyorsun. Gidersen yeminle gözünün yaşına bakmam, sizi kaçırdı derim.
Ya hiçbir vicdanımız yok. Ben niye yalan söyleyeyim?
Ha ben gidiyorum, annemi orada yalnız bırakmam.
Tamam git. Git. Ben de ananı vereyim polislere. Zaten sizi buraya getirdiği için suçlu. El birliğiyle yakalım ona.
Ay yapma.
Hadi git.
Kerem hayır ne olur dur.
Ya bırak! Alpay! Çocuklarımı götüremezsin dedim sana. Ya ben anneleriyim.
Ben de babalarıyım. Bakın bu da velayet belgesi. Bu velayet. Al bakalım.
Alpay umurumda değil. Hiçbir yere götüremezsin.
Nereye götüremiyorum ya? İstediğim yere götürürüm.
Defne, Kerem.
Çocuklar bana ait, anladın mı? Onları istediğim yere götürebiliyorum.
Beyefendinin velayet belgesi var. Çocukları almak yasal hakkı. Güçlük çıkarmayın. Buyurun dışarı alalım sizi.
Anne! Olmaz. Ben çocuklarımı almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Ya bırak Allah aşkına. Seninle mi uğraşacağım ya?
Seni öldürürüm.
Bakar mısınız ya? Alenen tehdit ediyor beni. Ölün falan filan diyor ya. Bir şey yapar mısınız?
Beyefendi sakin olun. Tamam
kardeşim bir dur. Kardeşim adalet var, hukuk var. Resmen alenen söylüyor, seni öldürürüm diyor. İşlem yapsanıza.
Çocuklarımı götüremezsin Alpay, burayı. Niye yapıyorsun?
Sakin
Yapma artık, yeter.
Memur Bey, ben size işin aslını anlatayım mı? Biz bu hanımefendiyle Almanya'da boşandık. Ondan sonra gizlice evime girmiş, Almanya'dan çocukları almış, ta buraya kadar getirmiş.
Korkma.
Anladın mı? Suçlu olan o.
Bekle, bekle, bekle. Korkma, korkma.
Hanımefendi dışarı alalım.
Alpay, beni delirtme!
Benim boşandığımızdan haberin mi oldu? Sana kim hangi hakla çocuklarımı verebilir?
Veren vermiş. Tamam mı? Artık umurumda değil. Memur Bey, bakın ben anlatamıyorum hanımefendiye. Lütfen siz izah eder misiniz?
Hanımefendi dışarı çıkalım.
Ben buradan çocuklarımı almadan hiçbir yere gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum.
Kolay gelsin. Salih vallahi yapma etme gözünü seveyim. Aa ortalık karışacak ben içeri girmezsem.
Ya Mahmut zaten ablan yüzünden başımız derde girecek. Bari sen yapma.
Ya sen yapma deme be, tanıyın beni ben de seni bileyim. Ya Salih gözünü seveyim abi yardımcı ol.
Ya abi sen bizi tanıyorsun. Ben kefilim ben burada kalayım tamam.
Ömer kalsın burada.
He. Bak ne olur hadi.
Yapma Allah aşkı için hadi bir yardımcı ol be.
Tamam. Amirime sorup geleyim.
Tamam. Ya hadi Salih hadi. Acele et Allah aşkı için hadi acele et.
Olmaz. Buyurun hanımefendi. Lütfen. Buyurun. Yapmayın. Defne, Kerem, kızım. Seyitali korkma. Olmaz bir dakika.
Memur bey problem yok. Usulsüz bir şey yok ortada Anteplik biz. Antepli. Ya bu kadın ha o çocukların anası oluyor.
Hanımefendi haksız. Dışarı götürmek zorundayız.
Abi ne olursun bir şey yap. Alpay çocukları götürüyor. Çocuklarımı götürüyor. Beni burada kimse dinlemiyor. Ya neden kimse beni dinlemiyor?
Ya sen nasıl adamsın Allah aşkı için ya? Ya sen nasıl adamsın ya? Sen bu çocukları alacaksın gideceksin Almanya anası burada kalacak ha? Analarından bu çocukları ayıracaksın sen ha? Ya nasıl yapacaksın sen bunu? Ha?
Basbaya. Sana mı soracağım? Sıkıysa tut hadi.
Ya Melek ben ne diyeyim? Bu adam gidecekti, sen kalacaktın. Ya ben sen uçak biletini alayım ha. Git çocuklarınla beraber bırakma madem öyle.
Abi ben gidemem. Gidemem abi, gidemem. Gidemem Alpay.
Vallahi problem yok. Allah aşkı için yapmayın. Ben onları şimdi sakinleştireceğim ha. Yapmayın.
Dur tamam dur, dur, dur.
Sana yalvarırım ben onlar olmadan yaşayamam.
Anne ne olur tamam yalvarma bu adama.
Ne diyorsun lan sen?
Senin dilinden konuşuyorum.
Lan doğru düzgün konuş benimle.
Alpay.
Namussuz!
Annem böyle davranamazsın. Anneme böyle davranamazsın.
Ya Alpay ne yapayım havalimanında ne yapayım? Millet bize bakıyor ya. Ya Allah aşkı için bir sakin olun yapmayın ya.
Ya ben artık çıldıracağım. Anladın mı? Bu kaçıncı defadır aynı şeyi yapıyor bana.
Ya düzelir ya düzelir Allah aşkı için bir sakin olun yapmayın ha çocuklar.
Düzelmiyor abi.
Ya çocuklarınız kalıyor arada. Çocuklarınız kalıyor arada yapmayın ya.
Tamam tamam korkma korkma korkma.
Bana bakın. Şu anda burada bir karar vereceksiniz anladın mı? Ya benimle geliyorsunuz ya da burada kalıyorsunuz. Çok iyi düşünün. Yoksa ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Anne yalvarırım. Anne yalvarırım sen de gel. Ne olursun burada sevmiyorlar bizi. Sen de gel bizimle.
Hayır kızım, bizim evimiz, yuvamız burası. Lütfen. Biz burada kalacağız.
Ne yuvası anne? Adam kafamı silahtaydı, herkes düşman gibi davranıyor bize. Ya ne olur gel gidelim. Söz ben sana bakarım.
Kerem olmaz oğlum. Ne olursun.
Memur Bey, siz de görevinizi yapın lütfen.
Kerem gitmeyin. Ben her şeyi düzelteceğim. Söz veriyorum.
Hanımefendi buyurun.
Kerem'im yapma. Biz hiçbir yere gitmeyeceğiz. Biz burada kalacağız. Bizim evimiz, yuvamız burası. Defne! Defne!
Ya ben şu çocuğu...
Yapma! Yapma!
Oğlum. Vermem.
Allah'ım yarabbim, çıldırtma beni ben.
Vermeyeceğim. Seyit Ali tamam. Çocuğa ne yapıyorsun? Alpay. Bırakmam. Bırak. Anne! Anne! Korkma. Sizde hiçbir vicdan yok. Bir dakika dinleyin. Bir dakika dinleyin. Ne olur hiçbir vicdanınız yok. Defne kızım ya.
Kerem'i götürüyorlar, bir şey yap Kerem.
Yalvarırım ben onlarsız yaşayamam. Anne! Anne! Hayır! Abi! Abi!
Ya ben ne edeyim Melek? Ben ne edeyim Melek?
Olmaz! Anne!
Anne.
Bir dinleyin beni bir saniye ne olursunuz. Ne olursunuz.
Hey hala.
Oğlum alabiliriz mi çocukları?
Hala. Ha vallahi burası çok karışık. Ben seni sonra arayayım.
Kardeşim ne olursun anla. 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 Hakkı yok. Hakkı yok.
Anne!
Anne!
Hala Melek düştü. Melek! Melek abla. Melek anne!
Melek abla iyi misin? Mahmut abi su getir, su getir, su. Anne. Anne. Melek abla iyi misin?
Anne! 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 Anne iyi misin? Anne iyi misin?